Arkadaşlar merhaba. Ben Engin Arıcan, Arıcanlar Ticaret. Gürgentepe'de faaliyet göstermekteyiz. Fındık alım satımıyla uğraşmaktayız. Size bugünkü konumuz randımanın kırılışını, neden kırıldığını, ne amaçla kırıldığını ve nasıl fiyatlandırma yapıldığını size uygulamalı olarak göstereceğiz. Buyurun başlayalım. Köylüden, üreticiden gelen fındığımızı tartmadan ya da tarttıktan sonra numunemizi alarak fiyatlandırmasını, randımanını kırdıktan sonra yapıyoruz. Ve randımansız fındığı kaçtan alacağımızı bilemediğimiz için mecburen randımanını, yani fındığın kalitesini bilmek zorundayız. Randıman iki yüz elli gram, beş yüz gram ve bir kilo üzerinden üç farklı boyutta yapılmaktadır. Biz ama kısadan iki yüz elli gramdan kıracağız. Kırmadan önce de fındığımızı içindeki yabancı maddeleri randımana karışmaması için ilk önce temizliyoruz. iki yüz elli gramdan kırarsak yüz yirmi beş gram net sağlam fındık çıkarsa bu elli randımana tekamül eder. Aynı şekilde beş yüz gramdan kırarsak iki yüz elli gram gelirse iç fındık yine elli randımana tekamül eder. bir kilodan kırarsak yarı yarıya kabuk, yarısı ise iç fındık. Diyelim ki beş yüz gram yine iç gelirse yine elli randımana tekamül eder. Biz iki yüz elli gramdan kırıyoruz. Terazimize alalım. Net iki yüz elli grama tekamül ettirmemiz lazım.
Evet. iki yüz elli gram ayırmış olduğumuz terazideki fındığımızı kırım makinamıza atıp kabuk bir tarafa, iç fındık ise bir tarafa makinamız ayırıyor. Aynı şekilde görsel olarak tabelamızda gösterelim. Burada elli randıman iki yüz seksen beş, elli bir iki yüz doksan yetmiş, elli iki randıman iki yüz doksan altı lira elli bir kuruş, elli üç randıman üç yüz iki lira on kuruş, elli dört randıman üç yüz yedi lira seksen kuruş, elli beş randıman üç yüz on üç lira elli kuruş, elli altı randıman ise üç yüz on dokuz lira yirmi kuruş olarak sınıflandırılıyor. Biz de kırdığımız fındığı randıman ne geliyorsa ona göre fiyatlandırıp çiftçimizin parasını bu şekilde ödüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kabuk bir tarafa, iç fındık bir tarafa makinemiz ayıkladı. Geriye kalan kısmında kalan kabuğu yine temizleyip ilk önce kabuğun içerisini bir seçelim. Kabuğun içerisinde, kabuğun bizim için hiçbir önemi yok. Bize lazım olan ve kayda değer olan iç fındık. Kabuğun içerisinde fındığa dair ne var ise alıyoruz. Makinemiz gerçekten güzel ayıklamış. Ne fındığı kırıp ziyan etmiş ne de herhangi bir fındık var. Şurada bir parça var. Onu da alalım. Gerçi orada büzükmüş. Çürük fındığı kesinlikle randımana dahil etmiyoruz. Ayırıyoruz. Fındığın bezik dediğimiz kısmını ayrı, sağlam kısmını ise ayrı tartacağız. Çürükleri yine aynı şekilde ayırıyoruz.
Fındığın içi ne kadar dolgun ve iri ise randıman o kadar iyi gelir ve çiftçimiz de ona göre daha iyi fiyatlara satar. Tabii ki bu bakımlı bahçeden de çok geçiyor. Çoğu gurbetçi çiftçilerimiz uzaktan bahçeye bakıyor ama istenilen kaliteyi yakalayamıyorlar. Bir çürük daha verdi fındık. Evet. Şimdi sağlamı bu. Bezik olan kısmı bu. Çürük olan kısmı ise bu. Çürük kısmını kesinlikle değerlendiremiyoruz. İlk önce fındığın sağlam olanını terazimize atıyoruz. Arasında çürük karışmış mı var mı diye de tekrar kontrolünü sağlıyoruz. Evet. Fındığımızın sağlamı yüz otuz dört nokta otuz beş gram. yüz otuz dört nokta otuz beş gram. Bezi ile beraber bezini de üstüne atıyoruz. yüz otuz altı nokta otuz sekiz gram. yüz otuz altı nokta otuz sekiz gram. Bunu sağlamıyla bezi ikisini topluyoruz. yüz otuz dört nokta otuz beş artı yüz otuz altı nokta otuz sekiz artı iki yüz yetmiş nokta yetmiş üç gram. iki yüz yetmiş nokta yetmiş üç gram. Bunu beş yüz gramdan kırmış olsaydık ikisinin toplamını beziyle sağlamı topladığında randıman çıkardı. Ama biz iki yüz elli gramdan kırdığımız için iki yüz yetmiş nokta yetmiş üçü çarpı ikiye çarpıp elli dört nokta on dört, elli dört nokta on beş randıman. elli dört nokta on beş randımanımız. Bu da şimdi elli randıman iki yüz seksen beş T L tabelamızda iki yüz seksen beş T L'yi elliye bölüyoruz. elli randımanı iki yüz seksen beş T L'yi bölü elli diyoruz. Bir randıman beş lira yetmiş kuruş. beş lira yetmiş kuruş çarpı ne geldi randımanımız? elli dört nokta on beş. elli dört nokta on beş eşittir dediğimde bu fındığın şu anki fiyat ederi üç yüz sekiz nokta altmış beş kilogram fiyatı. Randımanımız bu şekildedir arkadaşlar.